Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna Coin'de, Luna Classic'te önemli birkaç gelişme var. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Bitcoin ve Dogecoin'e de değineceğiz ayrıca. Ne piyasa ne durumda, ne yöne ilerleyebilir, bunlara hep birlikte göz atacağız arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kripto piyasası hakkında sorularınızı ve düşüncelerinizi ise yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak Luna Classic'e bakacak olursak bir düşüş içerisinde arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3.012 değerlerindeydi. Yavaş yavaş düşerek özellikle sabah saat, akşam saatlerinde bir düşüş gerçekleştirdi gördüğünüzde 3.010 değerlerine kadar düştü. Yaklaşık 1.0 atacak kadar değerlere geldi. Ardından ufak yükseliş alçalışlarla devam etti. 3.011'e yakın değerlerde ise seyrediyor. Luna Classic'te bildiğiniz üzere yakımlar bekleniyor. CZ'ye ve Do Kwon'a yakımların gerçekleşmesi için önemli baskılar yapılıyor arkadaşlar. Bu yakımlar gerçekleşirse önemli miktarlarda artışlar görebiliriz ama sadece bazı borsalarda yakımlar mevcut. Ve bildiğiniz üzere Launchdown'un yakımları mevcut. Onlar da milyon bazında olduğu için çok fazla fiyata etki etmemekte arkadaşlar. Fiyat artış çıkışları özellikle Bitcoin düşüşüyle iyice düşmeye başladı. Tabii ki dalgalı şekilde devam edeceğini ve yakımlarla artacağını düşünüyorum. Yeni Luna'da ise bir çöküş mevcut arkadaşlar. Dün saat akşam 4 saatlerinde önemli bir çöküş gerçekleşti. 2.2 dolarlardan yaklaşık 2 dolarlara kadar düştü. Yani 0.2 dolarlık bir ani düşüş, dikey bir mum oluştu arkadaşlar. Kırmızı mum oluştu. Bunun sebebini hala bilmiyorum. Öğrenebilirsem sizlere aktarmaya çalışacağım. <clears throat> Bundan sonra ise dalgalı şekilde devam ederek fiyat artışı pek gözlemlenmedi. 2 dolarlarda seyrediyor arkadaşlar. Fiyat artışı çıkışlarının önemli olacağı son dönemlerde Bitcoin çöküşüyle yine düşüşlerde. Ama dediğim gibi Luna Classic'teki yakım tabii ki yeni Luna'yı da etkiler. Çünkü birbiriyle bağlantısı çok fazla, hemen hemen aynı grafikte seyrediyorlar arkadaşlar. Luna kısmında önemli bir gelişme var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Happy Cat Crypto'nun önemli bir açıklaması var. Binance ana çıkış güncellemesi diye 6.43 trilyon alındı, 3.8 trilyon gönderildi diye de belirtmiş burada. Sıcak cüzdanda kalan 2.63 T. Yani bu durumda kimi arkasında kim var bilmiyoruz. Sadece takip edebiliriz. Böylece tüm sonuçlara hazırlanabilirsiniz diye. Yani bu sonuçtan her türlü şey olabilir. Fiyat artışı, fiyat yükselişi, yakım şüphesi, her şey şu anda mevcut arkadaşlar. Ne olup ne bitecek bunları hep birlikte göreceğiz. Özellikle şöyle bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi 6.43 T alım olmuş ve 3.80 T gönderilmiş. Yani bunlar çok büyük miktarda arkadaşlar. Binance sıcak cüzdanında böyle bir olay söz konusu. Ne yönde ilerler, ne yönde gider hiçbir fikrimiz yok şu anda. Bunları bekleyip göreceğiz sizlerle. Önemli gelişmeler oldukça aktarmaya çalışacağım sizlere. Ayrıca Bitcoin'in toplam piyasa değeri 400 milyarın altına düştü arkadaşlar. Her zaman söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Luna Classic ve USD Classic kurtarılmadan coin piyasası düzelmez diye de Lunaterra haber portalının bir şeyi var arkadaşlar. İnsanlar blockchain sisteminin güvenlerini kaybetti. Bunu anlamak bu kadar zor olamaz diyor. Bildiğiniz üzere Luna çöküşünden sonra, USD çöküşünden sonra fiyatlarda kripto piyasasında bir dalgalanma söz konusuydu. Ayı piyasasının içine girdik ve çoğu coin Luna'nın çöküşünden etkilendi. Özellikle blockchain sistemine güvenlerini kaybetti dediği gibi burada da. Burada ister istemez Bitcoin'in fiyatını etkiliyor arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatını Luna etkiliyor, Luna'nın fiyatını Bitcoin etkiliyor. Birbirine bağlı diyebiliriz. Bitcoin grafiği de gördüğünüz üzere bir çöküş içerisinde. Yani artışlar güzel olmuştu. 22.500-23.000 bandına kadar çıkmıştı neredeyse. Ardından yavaş yavaş dalgalı şekillerde düşmeye devam etti arkadaşlar. Ben bu değerin 19.500 bandının altına düşerlerse 16-17.000 bandına kadar düşeceğini düşünüyorum. Bazı yabancı analizciler, Türk analizcilerde de 13-12K bandına kadar düşebileceğini söylüyor. Ama ben bunun 30K'lara ulaşmadan, 30.000'lere ulaşmadan tekrardan 13.000'lere kadar, 12.000'lere kadar düşeceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bu çöküş tabii altcoin'leri de olumsuz yönde fazlasıyla etkileyecek arkadaşlar. Dogecoin'de değineceğim söz konuda arkadaşlar şu. Bildiğiniz üzere 0,07 dolarlarda seyrediyordu. Elon Musk'ın Twitter almaktan vazgeçmesiyle birlikte çöküş yaşamaya devam etti arkadaşlar. Tabii Bitcoin'in düşüşü de bunu etkiledi. Ama Bitcoin Twitter ve Doge anlaşması ile olacaktı. Bu da Dogecoin'i olan olumlu yönde etki edecekti. Twitter anlaşmasının iptal olması ile de bu çöküş gerçekleşti arkadaşlar. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Önemli gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.